<laughs> Kanka evet çok yaradı ya maşallah diye. <laughs> Haydi. Bunları makine atıyor. Bir sürü elbise orada toplanmış ya. Hepsini yıkayacağım ama gözüme geliyor. Vallahi billahi. Bu nasıl bir iş ya? İnan dedim gözüme geliyor. Bir sürü elbise var. Kirli elbise orada. iki üç gün anca biter bu elbiseler. Yemin ederim. Bir sürü kirli. Ama günlük giydiğimiz yani. Öyle çok kirli elbiseler değil. Bunları da atalım. Pijama takımı. Başka burada bir şey kalmadı bence. Ben yıkamıyorum. Makine yıkıyor. Ben nasıl yıkayacağım? Akıllı. Teşekkür ederim. Ama ilk önce şunlardan başlamam lazım. Yeni gelenler hoş geldiniz hepiniz. Evde kalıyorum. Nerede kalacağım ya? Saçım için bakım yağları falan aldım. Maske. Bir de şu. Sağ ol. Kesene bereket Aymen. Bugün şeyleri atayım bence, nevresimleri atayım, ondan sonra şeyi atarım değil mi? Sizce? Nevresim ve yastıkları at. Bunları yatağa sereyim sonra elbiseleri falan. Teşekkür ederim canım benim. Evet. Teşekkürler. Aşkım. Ya ne temizlik? Temizliği gündüz yapmıyorum. Gündüz spora gidiyorum. Kuaföre gittim, saçlarımı kestim. Kişisel bakımlarımı gündüz yaptım valla. Temizlik, evin temizliği her <laughs> saniye, her dakika yapılır. Ama kişisel bakım ne yazık ki istediğimiz saatte olmuyor. Onların belli bir saati var. Teşekkürler Aleyna. Evet ya, benim bayağı iyi olmuş.
Neleri çıkaracağım arkadaşlar anlamadım. Neyi çıkarmam gerekiyor? Sağ ol canım. Saçlarım evet iyi oldu. Bu kendi saçım ama. Gittim bugün uçlarından falan kestirdim. Daha önceden siyah saçı kullandığım zaman bu şekildeydi zaten siyah saçım. Kırıkları falan yıpranmış olan kısmı aldık ama hala şu uçlar biraz yıpranık. Ya Allah için.